Bitcoin protokolünün bir çatalı olan Litecoin'in bir çatalı olarak da bilinen Amerikalı yazılım geliştiricisi Evan Duffield tarafından Ocak 2014 yılında piyasaya sürüldü. Dash coin nedir? Piyasaya ilk çıktığı dönemde finansal işlemler için gizliliği korumaya odaklanmıştı ve ismi Darkcoin olarak anılmaya başlamıştı. Fakat 2015 yılına gelindiğinde bir değişikliğe gidildi ve Dash coin yani Digital Cash olarak geliştirildi. Ve bu sayede proje odağını online ticarette kullanım için kolaylaştırmaya yönelmiş oldu. Bu arada Dash coin, Venezuela'daki en çok kullanılan kripto para olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Bitcoin gibi kendine ait olan bir blockchain ağı vardır ve Proof of Work konsensus algoritması ile çalışır. Ancak ağda sadece madenciler yoktur. İki katmanlı bir model mevcuttur. Buna göre Dash, madencilerin yanında masternode'larda bulunmaktadır. Masternode ise kritik işlevlerini yerine getiren bir sunucu görevi gördüğünü ve masternode olmak için 1000 adet Dash coin stake etmeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Dash coin 18 milyon 900 bin token arzına sahip olup enflasyonist bir kripto paradır. Madencilik için Dash ödül oranı zaman içerisinde %7 oranında azaltılır. Bu sayede son bloğun 2254 yılı içerisinde çıkartılması planlanmaktadır. Siz de Dash coin satın almak için Coinsate kripto para borsasına kayıt olabilir ve Coinsate ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz.